Herkese merhaba. Bugün pazar günü, yani tatilimizin beşinci günü mü altıncı günü mü?
Beş.
Beşinci günü. Bugün hiç dışarıya çıkmadık. Sadece markete gittik yemek almak için. Çok yorgunduk çünkü saat yedide geldik eve. Sugar Factory isimli bir club'a gittik ve çok güzeldi. Amsterdam'ın gece hayatı için söylediğim her şeyi geri alıyorum. Böyle tekno müziği vesaire seven insanlarsanız mutlaka gidin bir bakın derim. Ve daha az turist olmasını istiyorsanız oraya gidin. Çünkü diğer Paradiso işte Es- Escape'ti değil mi?
Hı?
Escape, Paradiso, bir de Milky Way miydi?
Hı hı.
Oralarda hep turistler vardı. Biz yani Milky Way ile Sugar Factory yan yana zaten karşılıklı. Milky Way'de bir sürü sıra vardı ve full turist vardı. Ama Sugar Factory'de çok az insan vardı sıra olarak. Ondan sonra çoğaldı zaten ama hep e, Amsterdamlılar, işte Hollandalılar vesaire vardı. O yüzden biz beğendik açıkçası. Yarın şehri dolaşacağız, bisiklet turu falan yapacağız büyük ihtimal. Kameramı üşenmezsem yanımda taşıyacağım tekrardan. Saat bir kırk bir. Artık uyuyalım, sabah erken <laughs> kalkalım. Son iki günümüz çünkü çarşamba günü herkes farklı bir yere dağılıyor. <laughs> Herkese iyi geceler. Görüşürüz. Herkese yeni bir günde merhaba. Bugün günlerden pazartesi. Vondelpark'a gideceğiz ama ondan önce markete geldik. Bir şey yemelik bir şeyler alacağız. İşte sandviç tostuydu, bu suydu. Ondan sonra ilk başta e, merkeze geçeceğiz. Merkezden bisiklet kiralayacağız. Ve sırasıyla böyle mahalle mahalle dolaşacağız. Böyle yani. Şimdi bu arada burası market. Marketin adı neydi? Albert Heijn galiba öyle yazılıyor. Şunu alacağım galiba. Bu güzele benziyor ama ben peynirli bir şey yemek istiyorum. Bu ne? Bunda da peynir yok. Koskoca Hollanda'da gördüğünüz üzere şeftalili e, iced tea yok diyecektim ama bak bu şeftalili. Ama bu iced tea değil. Lipton değil bu.
Lipton değil, Ice tea.
Normal iced tea. Neyse içelim bakalım, ölmeyiz inşallah. <laughs> Şimdi merkez istasyonunun yanındaki Starbucks'tayız. Ee, normalde bisiklet kiralayacaktık ama hava çok soğuk. Yani çok keskin bir soğuk var. Yüzümüzü acı, acıtacak şekilde. O yüzden bisiklet almaya giderken Starbucks'a girdik. Şeyler içip sonra tekrar çıkacağız. Tramvayla gideceğiz galiba. Bisiklet kiralamaktan vazgeçtik.
Şimdi tramvaydan indik. De Pijp isimli bir mahalleye geldik. Böyle güzel kafelerin olduğu, biraz daha lokal bir e, yer olarak geçiyor. Burada böyle e, pazar gibi bir şey var. Sanırsam ikinci el şeyler satılıyor. Böyle küçük, güzel tatlı bir yer. Bu şekilde. Şu anda gir- girecek bir mekan arıyoruz. Kahve falan içeceğiz. Ondan sonra dolu bir coffee shop bulursak oraya gireceğiz tekrardan. Çünkü demin bir coffee shop'a girecektik fakat e, çok boştu içerisi, o yüzden girmedik. Biraz daha dolu bir mekan bakıyoruz. Ama ondan önce de e, böyle bir şeyler içebilecek bir yere gireceğiz. Sonra coffee shop'a gideceğiz galiba. Ve ardından Vondelpark. Şimdi şeye geldik. Van Gogh Müzesi'nin yanında bir kafe var. Oraya geldik. Neredeyse bir saat yürüdük. Yorulduk ve çok soğuk oldu artık. Yüzümüz acımaya başladı. O yüzden bir kafe tarzında bir yere gelelim dedik. Ee, buranın adı Blushing Healthy Food Cafe yazıyor. Güzel bir mekan, çok tatlı bir mekan. Aklınızda bulunsun. Van Gogh'un hemen yanında bulunuyor. Hemen, yani Van Gogh karşınızda kaldığında sol tarafta kalıyor bu da. Hemen kenarda. Vondelpark'ta hiç görmediğim kadar Türk gördüm. Çok güzel burası. Yazın daha güzel oluyordur eminim. Buraya insanlar mantarlarını, kukilerini ya da otlarını falan alıp geliyorlarmış. Öyle takılmak için geliyorlarmış. Ama biz bir şey almadık. Buradan sonra bir tane daha mahalleye gideceğiz. Orası da güzel mahallelerden biriymiş. Ondan sonra e, merkeze döneceğiz. Merkeze bir coffee shop'a gideceğiz. Ondan sonra oradan çıkıp e, Red Light'a gideceğiz. Orada biraz takıldıktan sonra geri döneceğiz. Neyse. Güneş batıyor şu şekilde. Çok güzel. Mutlaka yazında gelinmesi gerekiyor bence. Abi. Yok. <laughs> Arkadaşlar basmayın. <laughs>
Göle basmayın.
Basmayın. Jordan isimli semti dolaştık ama çok bir şey yoktu yani. Neyse. Ee, çok acıktık, o yüzden burada bir tane İtalyan restoranına geldik. İsmi Capri. Ee, pizza söyledik. Spagetti carbonara'yı söyledik. Bu kadar. Spagetti karbonat.
Evet, bizimkiler hep öyle diyorlar söyleyemeyince.
<laughs> Yemek muhteşemdi. Deli doyduk. Verdiğiniz her bir e, sente değdi. Bu arada fiyatı on iki euroydu galiba bir makarnanın fiyatı. Yani o kadar doyurmaya iyi bir fiyat bence. Çok pahalı da değil, çok ucuz da değil. Yarın da e, böyle alışveriş falan yapacağız. Hani hediyelik eşya falan filan. Peynirdir, o sudur, bu sudur. Ondan sonra güzel şık bir restorana gideceğiz. Son gecenin hatırına güzel bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra da hostele geri döneceğiz. Öyle yani şimdilik bu kadar. Sonra görüşürüz. Bugün günlerden salı günü. Bugün bizim Amsterdam'da son günümüz. Dün akşam olanları anlatıyorum kısaca. Red Light'a gittik. Biraz dolaştık falan. Ondan sonra hemen yakınında Bulldog vardı. Bulldog'un daha doğrusu dört tane e, şeyi, mağazası değil. Dört tane kafesi, dükkanı. Evet, dükkanı vardı. E, onlardan birine girdik. Biz ilk, ilk açılanına girdik galiba. Orada işte oturduk. Ben Space Cake yedim. Ee, bence Amsterdam'a gelen herkes Space Cake denemeli, yemeli. Tabii bu söylediklerim artı on sekiz. <laughs> Kötü örnek Ceren. Ondan sonra işte Bulldog'da iki saat falan oturduk. Saat on iki buçuk gibi falan oradan çıktık. Ee, sonra ben bir yerden yemek aldım. Yemek yedik. Ondan sonra Batu'yla Asude McDonald's'a girdi. Orada oturduk. Yemek yediler falan filan. Ondan sonra çıktık. Ee, yaklaşık bir buçuk saat boyunca son gece otobüsünü bekledik. Ah, McDonald's'ın içinde. Donduk ama yani böyle bir soğuk ben hayatımda yaşamadım galiba. Hostele döndük ve direkt yatıp uyuduk. Çünkü ben normalde asla makyajsız ve dişlerimi fırçalamadan yatmam. Ben o kadar yoruldum ki yani kekten sonra özellikle yani direkt yatağa girer girmez uyudum. Yatağa da montumla girdim hatta. O yüzden şu anda makyajım vesaire her şeyim duruyor. Birazdan gidip yüzümü falan <laughs> temizleyeceğim. Bir buçuk saat sonra falan çıkacağız. O hediyelik eşya işlerini halledeceğiz. Ondan sonra lokantaya geçeceğiz. Erken döneceğiz bugün eve çünkü benim yarın saat altıda falan kalkmam lazım. Otobüsüm var Almanya'ya. Oraya geçeceğim. Böyle şimdilik. Birazdan tekrar <laughs> görüşürüz. Herkese yeniden merhaba. Ay, kapıyı kapatamadım. Aa, neyse. Şimdi ben hazırlandım. Ee, işte üstümü falan filan giydim. Makyajımı yaptım. Arkadaşım rezervasyon yapamamıştı. Ben otelden onu yaptım. Saat yedi buçuğa aldık rezervasyonu. Şu anda saat altı buçuk. Hemen e, şeye gideceğiz. Dam meydanına gideceğiz. İşte o hediyelik eşyayı falan filan halledeceğiz. Ondan sonra direkt e, o mekana geçeceğiz. Büyük ihtimal makinemi almayacağım <laughs> yanıma. Oraya giderken.
Telefonumla idare edeceğim. O yüzden böyle oldu. Ha bu arada giyindiklerimi göstereyim. Bir saniye. Şuraya çıkayım göstereyim. Işık çok kötü ama e, üstüme bunu giydim. Bu kazağımı zaten ünlü kazak. <laughs> Altıma da Miss Selfridge'den aldığım bu eteği giydim. Şöyle göstereyim. Bu şekilde ayakkabılarımı giydim. Kilotlu çorapla beraber üstüme bu montu aldım. Bordo. Normalde bordo topuklularımı giyecektim ama giymedim. Onlara pek güzel durmadı kilotlu çorapla. O yüzden ben de Superstar'ları giydim. Herkese merhaba. Ee, yüzüm gözüm şişti ağlamaktan. Ee, cüzdanımı kaybettim ya da çaldırdım bilmiyorum. İçinde yüklü bir miktarda para vardı. Biletim vardı vesaire vesaire. O cüzdanı kaybettim. O yüzden yemeğe gidemedik. Polis istasyonunda takıldık kısaca. Moralim aşırı bozuk. Deli bozuk moralim. Bütün gece mahvoldu yani. O yüzden şimdi polis istasyonundan çıktık. Bir yemek yemeye gidiyoruz. Bir şeyler yiyip hostele geri döneceğiz. Bu şekilde. Bu arada çok sallıyorum telefonda. Neyse. Şu an bir pub'a geldik. Ee, bu arada Kentucky'ye gittik. Kentucky'de yemek yedik, oturduk falan filan. Ondan sonra e, Rembrandtplein'in orada bir yere geldik. E, bu pub işte şey tam böyle gay barların vesaire olduğu yerde olan bir pub. Pub'ın ismi Snappers. Çok tatlı, loş bir mekan böyle. İçkiyle yemek aynı anda servis ediliyor ama şu anda sadece içki servis ediliyor. Güzel mekan yani, eğer gelirseniz buraya da gelin. Gelinmesi gereken mekanlardan biri. Neyse, görüşürüz. Herkese merhaba. Videoyu bitirmeden önce küçük bir açıklama yapmak ve küçük de bir soru sormak istiyorum size. O yüzden bu klibi de bu videonun sonuna ekledim. Ben şu anda İstanbul'da evimdeyim gördüğünüz üzere. İlk önce şu açıklamayı yapmak istiyorum. Fark ettim ki kamerayı yine çok sallamışım. Bunun için sizden özür diliyorum. Bunu engelleyemedim gerçekten çünkü elimde kocaman bir makineyle o soğukta ve yürüyerek ve konuşurken çekiyordum bunu. Zaten mantığı öyle bunu. Kocaman kamera olduğu için de istemsizce kamerayı salladım vesaire. Ben bile izlerken yoruldum yani sallantıları görmekten. Bundan dolayı sizden gerçekten çok özür diliyorum. Şunun da açıklamasını yapmak istiyorum. Son klipten sonra pek bir şey çekemedim. Daha doğrusu çekmedim zaten. Çünkü pub'dan sonra çıktık, hostelimize gittik ve yattık, uyuduk açıkçası. Şimdi asıl soracağım soruya geçelim. Ben Almanya ve Fransa'dayken pek video çekemedim. Yani çektiğim videoların toplamı herhalde bir hafta içinde on dakikayı bile geçmez. Editlenmemiş haliyle bile. O yüzden Bu videoları yüklesem mi yüklemesem mi pek emin olamadım. Bunu da size sormak istedim. Sizce o kadar kısa videoları ve saçma sapan videoları yüklesem mi kanalıma, yoksa bir dahaki gidişimde daha uzun ve daha güzel şeyler çekip mi yüklesem? Tam karar veremedim, kararsız kaldım. Çünkü içime sinmeyen bir şey de yapmak istemiyorum. Aslında bu videolar da pek içime sinmedi çünkü gerçekten kamerayı aşırı sallamışım, görüntü kalitesi aşırı kötü. Kameramdan dolayı bulanıklık şeyi var vesaire vesaire vesaire. Her neyse, bazen konuşamıyorum bile. O tarz şeyler. Ondan dolayı bunları da yüklemek istemedim ama düşündüm ki ben bu kadar emek harcadım. O kadar insanın içinde konuşmaya çalıştım. Bütün şeyimi, utangaçlığımı kırıp o kadar ağırlığını taşıdım bunun, dediğim gibi. Ne bileyim, uğraştım yani, o kadar editledim vesaire. O yüzden de yüklemek istedim. İleride tekrar hoşuma gitmezse bu videoları silerim ama şimdilik böyle. Her neyse. Benim asıl sorum dediğim gibi, sizce Fransa ve Almanya'daki videoları yükleyeyim mi yoksa onları yüklemeyeyim mi? Bu. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.